Merhaba arkadaşlar, bugün Crazy Craft oynuyoruz. Bakın. Ee, şöyle basıyorum, yıldız, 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 yıldız. Ee, daha yeni başladık bunu şey yapmaya. Ama nasıl olacağını bilmiyorum ama gene de güzel. Daha yeni başladık. Ama e, yorumlarda bir bana e, şey gönderir misiniz? Nasıl yapacağız? Yani e, sonsuzluk taşlarını nasıl bulacağız? Burada Iron Man'ler var. Burada Superman. Mesela mesela şimdi şu en sona gidiyorum. Bu muydu? Yok, burada değil. Bu muydu? Bu muydu? Yok. Bu muydu? Bir şey arıyorum. Galiba bu değil. Bu muydu? Ya burada bir şey var ya. Sanki şöyle bir şey benziyor. Nasıl biliyor musun? Hani ee, şey var ya. Ne desem? Ha, şimdi hatırladım. Şey yani. Böyle hani robotlar vardı ya. Robotlar. Robot yani. Hani e, böyle canlanmış şeyler yapıyorlardı. Dünyaya falan şey yapıyorlardı. O bunun içinde o var ama nerede olduğunu. Aa, burada burada. Bak bak. Ee, tamam. Bunu alalım. Ben şunu alalım. Bunun donu nerede? <laughs> Ay, ha burada. Ayakkabısını alalım. Üstündeki tor kıyafetini çıkartalım. Şu anda düzen hastalığı çıldırdı ama neyse. Ayakkabı buraya. Koymuyor. Buraya koymuyor. Neyse. Atalım gitsin. Gözlüğe kullanacağı hali yok ya. Şimdi arkadaşlar ee, bu tanıtma videosuydu. Yarın ee, size süper kahramanları göstereceğim ve bir boss'la kapışacağız. Hadi görüşürüz.